Sushi Asya mutfağının vazgeçilmezidir. Sanıldığının aksine sadece çiğ balıktan yapılmaz. Çok lezzetli, mutlaka denemelisiniz. Japonya'nın vazgeçilmez tatlarındandır. Kobe bifteği yine Japonların çok sevdiği bir et çeşididir. Japonya'ya özgüdür. Yağ dağılımı mükemmeldir. Ağızda eriyen bir yapıya sahiptir. Ve onigiri dışı yosun, içi ise pirinç, zaman zaman içerisine ton balığı, tavuk, hatta somon bile girer. Gyoza bir çeşit mantıdır. İçerisinde sebze, bazen et olabilir. Tempura ise yağda kızartılan her şey, avokado, tavuk ve daha bir sürü şey. Ramen yine Japon mutfağının vazgeçilmezidir. Bizdeki makarna gibi düşünebilirsiniz. Muhteşem bir çorbayla servis edilir. Sashimi ise çiğ balıktır ama bu sizi yanıltmasın. Soya sosuna batırarak yiyorsunuz ve inanılmaz yumuşak bir tadı vardır. Takoyaki dışı hamur, içi ise ahtapottan oluşur. Çok lezzetli bir Japon atıştırmalığıdır. Dışındaki soslarıyla beraber muhteşem bir tadı var. Denemelisiniz. Udon kalın makarna gibi düşünülebilir. Yine böyle bir çorbanın içerisinde deniz ürünleriyle ve çeşitleriyle servis edilebilir. Mochi sakız kıvamında bir Japon tatlısıdır. İçerisine bazen fasulye ezmesi koyuyorlar. İçerisine çeşitli meyveler koyuyorlar. Yapımı bile bir sanat. Bunu da mutlaka denemelisiniz. Çok farklı bir lezzettir ve çeşitleri var. Mesela şu anki dango yine bir mochi gibidir. Bu da sakız kıvamında. Ucuz yollu hemen hemen bütün sushi restoranlarında vardır. Bunu da deneyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.